bin dört yüz yıl önce.
Selam herkese. Artık sıradan film önerilerinden sıkıldıysanız başlıyoruz. Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli veliler ve sevgili öğrenciler, sizi bir dertten kurtarmaya geldim. Sizin için hem izlerken sıkılmayacağınız hem de vay be hayat gerçekten böyleymiş diyeceğiniz efsane filmleri seçtim. Hazırsanız mısırları kapın. Başlıyoruz. İlk sırada hepimizin her çocuk özeldir ile tanıdığı efsane isim Aamir Khan var. Ama bu sefer ağlamak yok. Filmimiz Sitaare Zameen Par. Devam filmi değil ama devam filmi tadında. Konumuz basketbol, Down sendromlu bir takımı ve onların birazcık, nasıl desem, ön yargılı koçlarını izliyoruz. Hani Abese suresinde diyoruz ya, yüzünü ekşitme diye. İşte tam o mesele. Hem gülüp hem de helal olsun be diyeceğiniz enerji dolu bir film. Spor sevenler bunu kaçırmasın.
अगर तूने डाला तो हम जीत जाएंगे। Come on! ये क्या है?
İkinci sırada animasyon severler ekran başına. Ama baştan uyarayım, bu öyle çocuk işi çizgi film değil, bildiğiniz Hollywood kalitesi. Filmimizin adı Bilal, Özgürlüğün Sesi. Bilal-i Habeşi'yi hepimiz biliyoruz ama hiç böyle süper kahraman filmi tadında izlememiştiniz. Kölelikten kurtuluş, o muazzam inanç mücadelesi ve veda hutbesindeki o meşhur siyahın beyaza üstünlüğü yoktur ilkesi. Irkçılığa atılan en havalı tokat bu filmde. Sessizliğin çığlığını duyacaksınız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geldik üçüncü filme. Diyelim ki köyde elektrik yok, su yok, kuraklık var. Ne yaparsınız? Oturup sadece dua mı edersiniz? İşte bu filmdeki arkadaşımız William öyle yapmıyor. Rüzgarı dizginleyen çocuk. Kütüphaneye gidiyor, okuyor ve bir rüzgar gülü yaparak köyünü kurtarıyor. Yani bize diyor ki, dostum, tevekkül etmek istiyorsan önce çalışacaksın, terleyeceksin. Sınavdan önce hiç çalışmayıp dua eden tayfa, bu film size gelsin.
Sen de dostum.
Başarılı olan öğrencilerimiz oldu. Hatta bazıları üniversiteye bile gitti. Çok çalıştılar.
Dördüncü önerim biraz kalbinize dokunacak. Mucize, yani Wonder. Düşünün, okula kafanızda astronot kaskıyla gitmek zorundasınız çünkü yüzünüz diğerlerinden biraz farklı. Başrolümüz Augie, okulda zorbalık yapanlara karşı kardeşim tipin düzgün olsa ne yazar, kalbin bozuk dersi veriyor resmen. Hucurat suresindeki birbirinizle alay etmeyin uyarısını en iyi anlatan film. İzlerken yanınızda peçete bulundurun. Gözünüze toz kaçabilir.
Benim adım Augie Pullman.
Dik dik bakıyorlarsa bırak baksınlar. Bu okuldaki en güçlü çocuk sensin.
Sevmediğini biliyorum ama ben seviyorum.
Beşinci filmimiz Cennetin Rengi. Gözlerimiz görüyor ama bazen gerçekten bakmayı unutuyoruz. Bu filmdeki Muhammed görme engelli ama bizden daha iyi görüyor. Nasıl mı? Doğadaki seslerle, rüzgarla, kuşlarla Allah'ı arıyor ve hissediyor. Esmaül Hüsna'yı ezberlemek değil, hissetmek isteyenler için muazzam bir hikaye.
Ve son olarak bu da bonus olsun. Hocam benim dikkat süren bir TikTok videosu kadar uzun film izleyemem diyenlere özel. bin bir İcat ve Sırlar Kütüphanesi. Sadece on beş yirmi dakika. Harry Potter seviyorsanız bayılacaksınız. Okulda ceza alan çocuklar sihirli bir kütüphaneye giriyor ve o karanlık çağ dedikleri dönemde Müslüman bilginlerin kamerayı, cerrahi aletleri nasıl bulduğunu şok olarak izliyor. İsmet Özel'in dediği gibi hangi orta çağ? Evet, liste bu kadar. Bu filmlerden hangisini izleyeceksiniz? Yorumlara yazın ve izlediğiniz filmin kritiğini yapın. Listeyi açıklamaya bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.